Şüphe, zihne düşen küçücük bir damladır. Hiç durmadan büyür. Her yeri sarar. Hayatı bilinmezliklerle doldurur. Kabus olur. Uykulara bile sızar. Ama tüm şüpheleri aydınlığa kavuşturan bir parça umut mutlaka bulunur. İçinde şüphenin değil, umudun büyümesine izin verirsen, işte o zaman hayat çok güzel olur. Aldığın nefes, hatta kalbine dolan sevgi bile bir başka olur. Sen de şüphe yerine umut büyütmek istiyorsan, sana en yakın test merkezine giderek düzenli olarak H I V testi yaptır. Hayatı özgürce yaşa. Test ol. H I V ve AIDS'e dair şüphen olmasın.